Merhaba dünya. Merhaba dünya nereden çıktı ya? Merhaba arkadaşlar. Oo, sese bak. Hop, niye kalkmadınız lan? Yürüyün lan. Yapay zeka da sapıttı işte. Böyle bir pist burası. Efendim, Pau pistindeyiz. Pist de değil, bayağı cadde. Monaco gibi. Fransa'da bir yer. Bizim botlar burada bile sapıttı. Oho. Hiç güç yok bu arabada ya. Fren de yok. Güç yok, fren yok. Ben bunu niye aldım arkadaş ya? Hop lan. Ha bir de hayvan gibi turbo gecikmesi var. Ben bunu arka çeker diye aldım.
Yellow flag in sector two.
Galiba sıçacağız. Şuraya bak ya. Oba. Neyse biraz goy goya başlayayım ben şimdiden. Birazdan rezil rüsva olmamı zaten seyrediyor olacaksınız. Fransa'nın Pau pistindeyiz. Pau, Pau, P A U. Evet, Pau. Ee, cadde pisti gördüğünüz üzere. Hey. Oğlum ne oluyor, bir sakin dur ya. Cadde pisti. E, bin dokuz yüz otuzlardan beri sanıyorsam burada yarış yapılıyor. Yani bayağı bir geçmişi var. Pau Grand Prix adıyla bir şeyler yapılıyor. Tabi arada format değişiyor. Hani bazen Formula bir arabaları, oy, Formula bir arabalarıyla yarış yapılıyor. Bazen işte Formula bir arabası bulamıyorlar. Başka arabalarla yapıyorlar falan. Hatta bir ara e, sanıyorsam iki bin yedi ile iki bin dokuz arasında W T C C yarışı yapılmış burada mesela. Hatta izliyordum ben bunların yapılmışlığını, şahidim yani. Hatta iki bin dokuzdaki yarışı izlemenizi tavsiye ederim. Biraz komik bir şeyler oluyor. Zaten buranın kazası meşhur. Oy. Yani gördüğünüz üzere Macao'ya benziyor biraz. Ama düzlüğü yok. Arka tarafta var biraz düzlük de yani işte o pek böyle Macao kadar değil. Macao'da anasının örekesine varan düzlükler var. Burada öyle bir şey yok. Çalış bakayım silecek. Helal olsunlar. Silecekleri de güzel çalışıyor ya. Tabii bu bir Macao olma yolunda adımlar atan. Hani daha ne adım atsın, bin dokuz yüz otuzdan beri yapılıyor ama nedense Macao kadar meşhur olmuş bir pist değil. Fransızlar inadına sürdürüyorlar bu işi. Hani Biz de yapacağız. Bizim de olacak. Bizim de markamız bulunacak diye böyle Pau diye bir pist var. Ne var eski Pau? Yardırın hiç iyi mi, kötü mü, düzgün mü, değil mi, insani mi, insan tasarlamış mı? Oho, ne güzel kayıyor lan o. Araba efsane çıktı yalnız ha. Buzpateni nokta com. Hoppa. İşte öyle bir pist işte. Hatta iki bin dokuzdaki yarışta niye bahset, yani izleyin dedim. Çünkü bir cacıklar oluyor işte yarışta. Ee, bir cacıklar oluyor. Güvenlik aracının piste girmesi gerekiyor. Güvenlik aracı da böyle bir fakir işi kuruz o zamanlar. Ee, şimdi de öyleydi gerçi galiba ya. Neyse. Yo, şimdi Alfa Romeo muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? B M W miydi? Oh, sürttük biraz. Citroen bile olabilir. Neyse. Ee, o zamanlar tabii güvenlik aracı kuruz. Bu salak güvenlik aracı. Salak yani kesinlikle. Piste çıkmak için tam kör virajın dışında yolun ortasında koyuyor freni, duruyor. Yani durmuyor da milim milim ilerliyor. Ama tam kör virajın dışında yani. Senin orada sabit ne işin var? Git o düzlüğün sonunda durursun. Pilot da seni görür, yavaşlar yani. Tabii hani güvenlik aracı altında da olsa, yavaş hızda da ilerliyorsa bir yarış aracı arkandan gelir, senin aklını alıverir, değil mi? Tam da o oluyor. Franz Engstler dede, dayı, B M W'siyle yaldır yaldır geliyor. Virajı dönüyor, bir bakıyor ki hoppa, geçemedik. Bir bakıyor ki güvenlik aracı. Ne yapıyor? Yolun ortasında duruyor. Aynen benim buna çarptığım gibi küldür diye yan taraftan güvenlik aracına gömüyor. Durduk yere Engstler de yazık oluyor. Güvenlik aracı pert tabi. Yani ön teker meker fırlamış, kapı yamulmuş gitmiş, açılmış bir şeyler olmuş. iki bin dokuz yarışlarından birinin öyle bir güzelliği var. Yani güzellik derken komik bir alanı var. Yalnız şimdi fark ediyorum, bu arabanın ön tarafı, göğüs tarafını bayağı ledlerle döşemişler. Led'i bedava buldunuz. beş milim kırmızı ile yeşil led. Bir şey last, bir şey ışığı yanıyor orada ama. Oil, water, fuel. Lan önümüze bakmadık. Bir şey bir şey işte, neyse. Alarm reset mi yazıyor orada? Bu kocaman butonda. Neyin alarmın, kimin reseti? Kardeş neyse, önüme bakayım ben. Öyle bir şey. iki üç kilometre arası bir şey. iki yetmiş beş galiba pistin boyu.
Ee, kısa bir pist ama kısa bir pist. Biraz dallı budaklı olduğundan tur zamanı biraz yüksek çıkıyor. Ha işte düzlük diye sayılabilecek bir var. Bir de şöyle hızlı bir dönüşü var. Hani sanki böyle Macao'dan kopyaladık biz de oldu gibi. Artık kim kimden kopyaladıysa. Ay. Lan bu arabanın sürüşüne sıçayım ya. Vallahi kazanamayız ki biz bunu. Öndekilere bak, on bir saniye fark takmışlar. Hıhıy. Tamam yani bu pistte rezil olacağımı biliyordum da bu kadar olacağımı bilmiyordum ya. Yani hadi dördüncü olurdum, üçüncü olurdum da dokuzuncu gidiyoruz bakalım. Dur daha hata yapmazsak. Araba dandik çünkü. Yani arabayı arka çeker diye aldık. Ey yavrum ey, dandik çıktı.
Caution, single yellow flag in sector two.
Evet, yellow flag set.
No overtaking.
Hep arkamda ol mevzu anasını satayım. Hep arkamda. Neyse biraz arabadan da bahsedeyim. Volvo sürüyoruz. O bir Volvo. Volvo iki yüz kırk Turbo. Yani model numarası olarak istersen birebir bu. Model Volvo iki yüz kırk Turbo. Şimdi bu Volvo'cu dayılar e, seksen üç seksen dört yılında filan o civarlarda hayt, demişler ki tabi o zamanlar W T C C yok galiba. Avrupa Binek Otomobiller Şampiyonası adında bir şeyler yapılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya biz yarışalım, arabamızı gösterelim, uçalım, kaçalım filan. Ay, küldürsüz. Vallahi gömeceğiz. Ha, gömmedik. Demek ki motor freniyle yavaşlayınca frenler tutuyor. Hmm. Onu da yeni öğrenmiş olduk. altıncı turdayız. Daha yeni öğrendim. Neyse. Deneyelim bakalım. Duruyor lan. Tabi boka yaramıyor. Araba göt atıyor çünkü. Right. Demiş, dedik ya bu Volvo'cular biz bir yarışalım, biz de yarışalım demişler. Tabi ellerinde doğru düzgün araba yok. iki nokta bir litre bir bu araba var. Lan lan. Hemen ne yapalım abi? Turbo bağlayalım, uçalım, kaçalım diyorlar. Halbuki serideki bütün arabalar şey iki nokta beş litre. Ama bu arabaya turbo taktıkları için bu da o iki nokta beş litre, üç litrelik arabalarla filan aynı kategoriye girmiş. iki nokta bir litre kalsa hani hiçbir şey yapamayacak. dört silindir bir şey böyle. Hani hatırlarsanız önceki yarışlardan biri de vardı. B M W C S L mesela altı silindirdi. Sıralı altı silindir. üç litre miydi, iki buçuk litre miydi? Yaldır yaldır gidiyordu yani. Bu onlardan değil. Bu bayağı dört silindir yol arabasından turbo taktık, koparttık biz bunu deyip yaptıkları bir araba olmuş. Çok başarılı olamamışlar. Sonra çekilmişler filan. Sonradan ee, Volvo fabrika takımı olarak çekildikten sonra şey takımlar, hani ee, garaj takımları diyeceğim. Heh, garaj takımları, bağımsızlar derler ya. Garaj takımları bu arabayla yarışmaya başlamışlar. Tabi Volvo uyuz olmuş ya arabayı kazanamıyor diye. Bunlar da uyuz olmuşlar. Sağını solunu bızıklamaya başlamışlar. Lan biz buna daha büyük turbo takarsak, lan biz buna bir de intercooler takarsak, orasından burasından ağırlık ah, kırparsak bu araba hızlanır mı acep demişler. Takmışlar, hızlanmış. Sonra seksen beş yılında filan şampiyon oluyorlar hatta. Sonra Volvo olaya ayıkıyor. Lan biz yapmamışız bunu, bak bizim yapmadığımızı fakir takımlar yaptı. Şampiyon bile oldular. Hey yavrum hey deyip yeni bir model yapalım. iki yüz kırk turbo ile tekrar homologasyona başvuralım. Başvuracağız. E nasıl başvuracağız? beş yüz tane araba üretmek gerekiyor. E üretelim. İşte dünyanın çeşitli yerlerinde filan böyle galerilerde gözükmesi, satılmış olması filan gerekiyor. Ee, hani kurallar icabı. Bunlar da pataküte beş yüz tane üretiyorlar. İşte elli tanesini mi otuz tanesini Amerika'ya gönderiyorlar. Amerika'da gösteriyorlar hani federasyona, bak bak bu kadar arabamız da Amerika'da var diye gösteriyorlar. Oradan onayı aldılar mı? Amerikalılardan uçak şeyi, ne uçağı ya? Arabaları gemiye bindir, dost doğru geri Avrupa'ya. Tamam mı? Ne yapacağız? Yarıştıracağız. yirmi üç tane mi yirmi dört tane mi arabayı geri getirmişler. Kafa o. Neyse. Bunlar iyi güzel yarışıyorlar. Artık birileri mi işkillendirdi, ispiyonladı mı, kulağından mı çekti federasyonu, ne oldu? Federasyon demiş buna, ya siz beş yüz tane ürettiniz bundan, bize de gösterdiniz ya.
Single yellow flag in sector two.
Sen bir isim listesini versene bana.
No overtaking.
Ya Volvo'cular göt gibi kalmışlar çünkü arabaları çok az kişiye satabilmişler. yüz elli kişilik mi ne bir liste gönder verebilmişler. Aha bizdeki liste bu kadar deyince çat, arabanın homologasyonu iptal. Sen bunu yeterince üretmemişsin, satmamışsın hacı deyip. Volvo sonradan artık arabaları şirketin üstüne mi yaptı, elemanların üstüne mi yaptı, ne yaptıysa bir beş yüz kişilik liste getirmeyi başarmış. Homologasyon onayını, hani yarışabilir onayını tekrar almışlar. Da öyle bir komik bir hikayesi var yani. Tabii Volvo bu işe el attığında şöyle söyleyeyim. Su enjeksiyonu bile koymuş. Yani motorun hava kutusunun içine su enjeksiyonu yapıyorsun. Bu e, bazı yarış araçlarında da kullanılan bir şey. Bir ara Formula birde de varmış. Şimdi yasak sanıyorsam. Su enjeksiyonu, o suyu sen oraya böyle pıs diye şey yapınca e, üfleyince şey oluyor. Bir anda su hani buharlaşıyor ya, orada soğuyor.
Ha, ortamdaki havayı soğutuyor. Bir nevi intercooler görevi yapıyor. Turbodan önce mi sonra mı bunu bilmiyorum ama bir yerlerde böyle bir enjeksiyon yapıp hatta şeyin içine bile yapıyorlar diye biliyorum. Silindirin içine bile, oha. Pardon, çok pis uçtum. Birazdan anlatacağım şu arabanın şu şeyini. Heh. Su enjeksiyonunu bile koymuşlar buna. Intercooler koymuşlar.
Caution, single yellow flag in Sector two.
Gomacan turbo koymuşlar. Onun belasını şu an çekiyorum zaten.
No overtaking.
Sürmesi zor bir araba olmuş. Ama bunda şampiyon falan olmuşlar demek ki. Olunuyor yani. Ben beceremiyorum şu an. Baksana. Ohu. Şimdi aracın sürüşüne gelelim hacı. Bir kere arabada güç yok. Koyuyorum gazı, kimse yok. Güç çok ileride geliyor ve ben gaza bastıktan iki saniye sonra geliyor. Fark etmişsinizdir böyle garip garip bir anda arabanın kıç attığını falan böyle dar virajlarda. İşte o kıç atmadan ben iki saniye önce gazı kökledim. Bir şey olmuyor nasıl olsa diye. Hani turbo gecikmesi denilen şey var ya, ben gazı bastım, egzoz çıkacak da e, egzoz turboyu devirlendirecek. Turbo daha çok şeyi e, havayı basacak. O hava işte daha tazyikli olarak egzozdan çıkacak yandıktan sonra. Öyle olacak. Bir döngüye giriyor ya. İşte turbonun e, türbini ağır olunca, turbo büyük olunca, turbonun dönmesi gereken, devirlenmesi gereken şeyi ki devirlenme derken burada böyle üç bin beş bin devirden bahsetmiyoruz yani bir seksen bin devirden yüz on bin devire çıkmasından filan bahsediyoruz yani böyle anormal rakamlar. İşte turbonun devirlenmesi ağırlığından dolayı şey olunca, yavaş olunca hayvan gibi turbo gecikmesi var. Koyuyorum gazı. Bak yapıştırdım. Bak yok. Şimdi geldi. Heh. Bu. Hani hay, hani oh tosladık. Durmuyordu anasını satayım. Yani öyle bir problemi var bunun. Bir de arka tarafı çok kayıyor. Öyle de saçma sapan bir araba ama sürmesi zevkli. Ben bunu yağmurda düşünemiyorum bile ya. Çünkü bir ara bir okayama yaptık ya Corvette'le, aynısı olur diye tahmin ediyorum. Bu da daha bile kötü olabilir. Vay be, yarışı bitirdik. Bitirdik derken dokuzuncu sırada bitirdik. Vay be, gene puan alamadık lan.
Race is finished. You haven't scored any points.
Hey yavrum tipe bak. Hın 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 hın. Yuhu, gayet köşeli. Dört köşe kibrit kutusu Volvo. Seviyorum bu köşeli Volvo'ları ha. Volvo Original. Kot pantolon musun lan sen? Neyin orijinali? Ey yavrum, kaputa bak. Fire giriyor. <laughs> Çok acayip bir şey. Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki yarışıyoruz da görüşmek üzere.